Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın saat kaç? sekiz. Kızlar okula bıraktım geldim. Hemen şalımı taktım. Tekrar çıkıyorum. Komşularımla kahve içmeye gidiyorum arkadaşlar. Bakın ne giydim. Şalvarımı giydim. O kadar rahat, o kadar güzel esiyor ki. <laughs> Ay çok rahat gerçekten ve bununla çıkmayı düşünüyorum. Kim ne derse desin gerçekten valla Almanlar da giyiyor şalvar yani. Hiç de yadırgayacaklarını sanmıyorum. Ee, çok da rahat. Ee, yandığım için hiç düşünemem şu an ne giydiğimi. O yüzden böyle giydim. Zaten mahalledeyim ya. Şuradan şuraya gideceğim, bir şey olmaz. Şey e, çok sıcak olduğu için yapış yapış oluyor insan. En iyisi şöyle rahat giymek. Ben de hemen şalvarımı giydim. Siyah beyaz mı olan vardı da elime bu geçti, geri bunu giyeyim dedim. Şöyle bir iki saat bir kahvemi içeyim. Arkadaşlarla sohbetimizi edelim. Ondan sonra tekrar eve geliyorum. Şu gördüğünüz çamaşırlar yerleştirilmesi lazım. Bunları yapmadım. Kızlar odasını hallettim. Ondan sonra gelince evi bir güzel hemen toparlayacağım. Üstünde fazla bir temizlik yapmayacağım. Ondan sonra videomu editlemem lazım daha, biliyor musunuz? Yani size bugün bunu izlediğiniz için dünkü videomu paylaşabilmek için <laughs> yapmam lazım. Hazırlamadım. Ondan önce çünkü yorulduydum. Akşam canım hiç istemedi dedim, sabah yaparım. Bugün de kızlar çağırınca sonraya kaldı. İnşallah yetiştiririm. Hadi bakalım. Bir, bir gideyim kahvemi içeyim. Ondan sonra tekrar geliyorum canlar. Şalvarımın güzelliği bakın. Bu sene bu sene birkaç tane daha almayı düşünüyorum. Ne güzel, çok rahat, efil efil. Köyde de bununla gezeceğim. Oh mis. Eve geldim arkadaşlar. Hemen evimi toparladım. Yine her <laughs> zamanki gibi. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten, değil mi? Saat on bir buçuk. Bugün yemeğimi erken yapmaya karar verdim. İnşallah yapacağım. Sonraya şey olmasın, koşturmacı olmasın. Büyük ihtimal parka da çıkarız bugün kızlarla. Hava da güzel. Bugün ne yapacağız? Dünden kalan biraz etim vardı. Patates, sulu patates yemeği yapacağım etli. Yanına da pirinç pilav yapacağım. Kızlar da seviyor, Yüksel de seviyor. Mis gibi bir e, menü. Tamamdır. Yapayım, bu çıksın aradan istiyorum. Ee, belki biraz şöyle uzanır, dinlenirim. Saat daha on bir buçuk, şöyle bir buçuk, iki gibi yapsam da olur zaten. Ee, ondan sonra kızları alırım. Biraz parka geçeriz. Artık gelince de e, yemeğimizi yeriz. Bakalım bir duruma göre artık. Böyle arkadaşlar. Ee, başka ne yapacağım ben? Bir işim yok. Bütün çamaşırları kaldırdım. Burada bir sürü vardı ya dün akşam. Önceki videomda görmüştünüz zaten. Hepsini güzelce kaldırdım. Ee, makinemin de şey toz haznesini falan hep yıkadım. Oralarda hallettim. Hava mis gibi. Çok güzel. Ee, dün çok felaket sıcaktı. Biraz yağmur yağdı, serinledi. Bugün dünden biraz daha serin. Esinti var. Ee, bakalım sonraya doğru artık sıcak olur mu olmaz mı? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet, karşınıza geldim arkadaşlar. Dedim ki biraz uzanayım şöyle. MasterChef izleyeyim. Yatayım dedim. Ama Damla yatar mı?
İp çıkmış. Ee, kalk Damla dedim. Ne yapacaksın? Yap işini, olan işini de yap bitsin. Sonra rahat edersin dedim. Yemeğimi yapacağım arkadaşlar. Ee, pilavımı sonra yapacağım. Onu bir ıslayayım. O dursun. Ee, patates yemeğini yapayım, koyayım. Zaten sonra ısıtılacak, yine ısıtılacak. Hem de dinlenmiş yemek daha lezzetli oluyor değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Patates yemeği yapıyoruz. Dünden kalan etimle. Önce pirinçlerimi bir yıkayayım. Şöyle bakın malzemelerimi çıkardım. Pirincim de az kalmış bu arada. Ee, bir enerji açtım. Ondan sonra evet yemeğimi yapayım, koyayım dursun. Pilavı da sonra yaparım artık. Saat iki, iki buçuk gibi kızları alma saatine yakın. Evet, sizi de yanıma alıyorum. Güzel bir patates yemeği yapıyoruz şimdi hep beraber arkadaşlar.
Ve yemeğim bitti arkadaşlar. Altında kıstım. Bunu güzelce pişmeye bırakıyorum. Pirinçlerimi de yıkadım. Onları artık son yapacağım. Pilavımı da tamamdır. İşim bitti. Saat şu an kaç? Hemen bakalım. on iki çeyrek geçiyor. Bu pişsin, dinlensin. Artık pilavı da sonra yaparım. MasterChef izlerken aklıma bir anda irmik tatlı helvası geldi arkadaşlar. Şimdi Thermomix'te irmik e, tatlısı yapacağım. İrmik helvası. E, iki yüz gramdan inşallah yeter, bu da yeter diye düşünüyorum. E, bunda malzemesini ben sadece bunun e, dur şeyini az koyuyordum galiba. Aa, iki yüz gram irmiğe altı yüz milim sıvı geliyor gram. Yani sütle su. Ben bunda suyunu mu sütünü mü az koyuyorum çünkü çok cıvık oluyordu bu. O yüzden az yapacağım. Şöyle dört porsiyonluk yapacağım. Dinlenince çok güzel oluyor. Akşama yeriz. Yüksel de seviyor zaten. Şimdi şöyle malzememi hazırladım. Şeker, süt, su, irmik, bir de tereyağı. Tamam. Bunları çıkardım. Yemeğim pişiyor. Thermomix'te mis gibi bir irmik helvası yapalım hemen hadi. Canım çekti valla. Yapayım da yiyelim. iki yüz altmış gram çıktı arkadaşlar. Olan bütün irmiği koydum. Şimdi yağsız bir tavada bunu rengi dönene kadar altın sarısı kavuracağım. Ee, normalde şeyde fıstık da geliyordu da fıstığım kalmamış. Ee, o yüzden sadece dümdüz fıstıksız yapacağım. Şimdi bunu kavuracağım rengi dönene kadar. Ondan sonra malzemelerimi Thermomix'e alacağım. Ne istiyormuş? Bakın süt, su, şeker, tereyağı. Sonra bunu güzelce karıştırıyor, pişiriyor, şerbet yapıyor. Ee, ondan sonra irmik içine ekleniyor. Kapağını kapatıp bekletiyoruz. Ben bunu direkt tabii ki şeye alacağım. E, tavaya alacağım. Tavada artık dinlenir. Makineyi de yıkarım. Böyle. Hadi bakalım. Güzel bir helva yapalım inşallah. Güzel tutar olur. En son yaptığımda güzel olmuştu ama onda dediğim gibi sıvısını az koyduydum. Şimdi bunda irmiğini bol koydum. Bunda da bayağı çıkar diye düşünüyorum. Hadi ben bunu bir hemen kavurayım. Yemeğim de pişiyor. Biraz bunun üstüne su ekleyeceğim.
Biraz daha çektirebilirdi.
Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı arkadaşlar. Altında kıstım biraz. Orta ateşte hemen yanmasın diye. Sürekli çevirerekten şimdi kavuruyorum. Orada da malzemelerimi ekledim. Şimdi o da şerbetini hazırlıyor. Ben de burada bunu hemen kavuracağım. Şöyle biraz daha kavurayım. Güzel bir renk alsın.
Şu ortası hemen yanıyor. Evet, karışımı şimdi helvayla hepsini birlikte koydum. yedi dakika böyle bir kavuracak şimdi bu bunu. Ondan sonra en sona da artık tavama alırım. Orada dinlensin. Şunu bir güzelce yıkayayım, tozu kalmasın. Şu malzemelerimi de toplayayım. Yemeğimin altında şimdi birazdan kapatıyorum. Bu da bitti. Tamamdır. Hatta kapatayım. Tamam. Patatesler yumuşamış zaten. Ve helvam hazır. Şöyle bir döndüreyim, çevireyim. Pat diye yere düşüyormuş. Bitti arkadaşlar. Şöyle kalıbımı aldım. Tavaya alacaktım ama tencereye girdim. Bunda dursun. Şimdi bu güzelce dinlenmesi lazım. Bunu kenara alıyorum. Üzerinde kapatacağım. Şöyle alalım şuraya. Üzerinde kapatayım ve helvam hazır. Tadına baktım, gayet güzel olmuş. Sadece bir tık şekeri fazla olabilirmiş ama ben irmiğini fazla kattım ya, o yüzden galiba. Neyse, onu düşünmedim. Olabilir. Şimdi şurayı hemen bir temizleyeyim. Bakın burası hep irmik oldu. Bir saat bekletiyor. Okey, tamamdır. Bir de fıstığım olsaydı şimdi daha güzel olurdu. Neyse, hallettik, bitti. Şunları toplayayım, hemen bulaşıklarımı kaldırayım. Bir pilavım kaldı. Tamamdır. Mutfağımı da toparladım. Tavamı da hazırladım. <laughs> Şehrileri de koydum. Sıvı yağ da koydum. Pilava hazırlık, ön hazırlık. Yemek bitti. Şöyle mis gibi patates yemeği. Helvamı da kapattım. Bakın şey fırın kağıdı, bir de şey streç folyo serdim. Sulanıyor mu ki acaba bu? Bir şey olur mu ki? Neyse, şöyle dinlenmeye aldım. Bir saat sonra tekrar açıp bir tadına bakacağım. Merak ettim nasıl oldu diye iyice. Ee, şeker az geldi ya, bakalım inşallah oturur tadı. Tamamdır, şimdi geçiyorum ve oturuyorum. Biraz dizimi, e, dizi demiş, MasterChef'i izliyorum. Saat bir buçuğa geliyor. Hadi. Aşağıya markete uğradım. Ekmek falan almıştım. Kızlar nene de ekmek aldım. Bakın pilavımı da koydum. O şimdi şeye geçti. Altında kıstım, sonra kapatacağım. Bitti. Tamam. Bütün işim bitti. Hava sıcak çöktü arkadaşlar. Hafif esinti var ama sıcaklık geldi. Bayağı sıcak şu an. Şu biraz esinti olmasa yanar. Böyle. Hala MasterChef'e bakıyorum. Birkaç bölüm bakamamıştım. Açtım, oynuyor öyle böyle ara ara. İzliyorum buradan. Saat üçe geliyor. Ben işlerimi bitirdim. Şunu da kapatayım artık altını. Parktan gelince de direkt yemeğimiz hazır olur. Ee, yapmayla bir de uğraşmam. Şunun tadına baktım arkadaşlar. Güzel olmuş ama sadece şey, neyin adı? Hmm, şekeri biraz az gelmiş. Bir de yanına şey aldım. Hmm, vanilyalı dondurma. Akşam onunla yiyeceğiz inşallah. Yemeklerimizi yedik. Mutfağı topladım. Saat sekiz buçuk. Kızlar illa e, dün içemedikleri için kokteyl istediler. Tabii ki Yüksel istedi. Evde de malzeme olunca kızlarınkinin tabii ki şeysiz yapacağım. E, neyin adı? Hmm, Asitli içeceklerden koymayacağım. Şuruptan koyacağım. Limon, nane koyarım. Süslerim. Onlar öyle içerler. Bize de değişik hem dünkünden yapacağım. Hem de bir tane de şu Schweppes'in mojito şeyini aldım. Bu alkolsüz arkadaşlar. Bir de bundan yapacağım. Limonumla nanemi unuttum. Hemen onları çıkarayım. Bakın bu sefer buzumuz tam bir buz. Güzel bir buz oldu. Güzel bir içecek içelim. Hadi kızlar bugün şu bardakta içmek istediler. Ben yine her zaman gibi en sevdiğim bardağımda. Yüksel de şu topta istedi. Hadi hemen bir kokteyl yapalım. Göstereceğim size sonucu. Bastın mı?
Teksini mi?
Çekiyor mu?
Hı hı.
Rota bastın mı?
Evet.
İçecek gözüküyor mu?
Evet.
Aferin. Evet, Hafsa'yla kokteyl hazırlıyoruz arkadaşlar. Hafsa'yla Esna'ya da yapacağız. Şimdi böyle ailece kokteyl içeceğiz, değil mi?
Evet.
Hafsa çok istedi. Sonra da irmik helvasını yiyeceğiz. Şimdi güzelce ezelim. Hafsa ile Esna'ya da limonla nane koydum. Az bir şey tatlansın diye.
Bir de annene ve babana ben e, limon bize iki tane.
Evet. Şimdi bunları güzelce eziyoruz. Aynı limon, nane, esmer şeker koyduk. Değil mi Hafsa?
Evet. Güzel mi olacak öyle?
Evet. Bardağın hevesine kokteyl içeceklermiş.
Kapatayım mı?
Ne?
Kapatayım.
Kapat. Çek. Görsünler.
Canınız mı çekti?
Hı, tamam. Şimdi şunu şöyle kenara alalım. Şimdi buzlarımızı ekliyoruz. Evet ve içeceklerimiz bitti. Kızlarınkinde nane, limon, şeker, su ve e, şurup var. Onlar böyle.
Arkadaşlar bakın ne yapsam.
Kendimize de bakın dünkünden hazırladım bana. Yüksel'e de o mojito içecekten koydum. Bu da güzel duruyor. Tadını henüz bilmiyorum ama inşallah güzeldir.
Arkadaşlar bakın ne yapsam. Arkadaşlar bakın.
Evet. Hadi al.
Sesi çok güzel.
Götür hadi için. Hadi afiyet olsun.
Ama bak.
Şöyle yine bir içecek. Balkona oturduk. Balkonda içiyoruz kokteyllerimizi. Afiyet olsun Hafsa. Afiyet olsun Eslina.
Ben beni görmedim.
Afiyet olsun.
Kızlar yatmadan arkadaşlar hemen <laughs> helvaya da geçtik. Üst üste böyle içecek helva şey oldu. Şu biraz dağıldı ama diğerlerini şöyle kalıpta yaptım. Yüksel dondurması sevdiği için onu şöyle ayrı yaptım. Ee, kendimize de kızlarla da şöyle vanilya dondurması koyacağım yanına. Dondurma kaşığımı da aldım. Şimdi şöyle süsleyeyim. Tatlımız diyelim. Ondan sonra kızları artık yatağa yatırmam lazım. Şunu bilerek de şöyle çilekli çikolatalı aldım ki kızlar sonra dondurma isterler, isterlerse yesinler diye. Hadi ben hemen dondurmalarımı da koyayım. Sunumumu hazırlayayım. Ve bize afiyet olsun arkadaşlar. Dondurmalı helvamız hazır. Bir tane de şöyle dondurması, dondurmasız var Yüksel için. Hadi bize afiyet olsun. Artık kapanışı burada yapıyorum. Şöyle helvayla kapanış yapalım. Tatlı konuşalım, tatlı kapanış yapalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere. İyi geceler.